Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Burçlarla dolu göğe, vaat olunmuş güne, tanıklık edene ve tanıklık edilene and olsun ki, inananları biri biri yakmak üzere hendekler kazıp, içlerinde ateş yakanlar kahroldu. Hani onlar ateşin çevresinde oturmuşlar, inananlara yaptıklarını seyrediyorlar. Onlar çok güçlü olan, çok övülen, göklerin ve yerin hükümranlığı elinde bulunan Allah'a inandıkları için onlardan öcü almışlardı. Ancak Allah her şeye tanıktır. İnanan erkeklere ve inanan kadınlara işkence yapanlara ve sonra da tevbe etmeyenlere gelince, onlar için cehennem azabı vardır. Yakıcı azap onlar içindir. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler olacaktır. İşte büyük başarı budur. Şüphesiz Rabbinin yakalaması çok şiddetlidir. Şüphesiz yaratmayı başlatan ve sürdüren O'dur. O çok bağışlayan, çok seven, arşın sahibi, şanı çok yüce olan, dilediğini mutlaka yapan. Sana orduların Firavun ve Semud'un haberi geldi mi? İnkar edenler Allah kendilerini arkalarından kuşattığı halde yine de Kur'an'ı yalanlamakta ısrar etmektedirler. Ancak onların yalanladıkları levh-i mahfuzda bulunan ve şanı çok yüce olan Kur'an'dır.